İrem. Bugün sizinle ilk videomu korku oyunu olsun diye yaptım da reklam girdi ya. <laughs> Ve neyse arkadaşlar. Benim hesabım silindi, o yüzden ikinci hesabım bu. Aa, arkadaşlar kalitesiz mi? Korkunç. Ay. Arkadaşlar Allah çarpmış burayı. Neyse arkadaşlar. Ay çok <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar e, çok özür dilerim ama işte e, yani komik. <laughs> Eğer keyfinizi kaçırıyorsa ne oluyor be? Arkadaşlar ne oluyor? Hı? Arkadaşlar hemen şeye başladık. Korkuya başladık. yüz beş tane şey düşmüş. Yine korkuturlarsa, yani korkutmuyorlar ama yine yaparlarsa o saçma. Ya arkadaşlar çok saçma. <laughs> Başlık saçma sapan bir oyun oynuyorum. Hmm. Arkadaşlar ben hala anahtarı bulamadım. İçine bakalım. Arkadaşlar çok sıkıldım ya. Korkunç olur diye düşünmüştüm. Arkadaşlar nerede bu arada anahtar? Ben niye bulamıyorum? Ben kör müyüm yani? Ayıp değil mi yani? Kim anahtarı sakladıysak, sakladıysa, sakladıysa Allah onun belasını versin.
Arkadaşlar kalbim durdu birazcık. Ya kapı açılmıyor kardeşim, kapı açılmıyor. Aa, telefondan niye bakmıyorum? Tamam. Burada harita. Burada iki tane yer var. Ve çarpılmış bir çocuk ve anahtar, cidden mi? Bu muymuş ya? Şimdi bir tane arkadaşlar jumpscare söyleyemiyorum. Yemeğe hazırlanın. Yine reklam. Arkadaşlar reklam yüzünden özür dilerim. Yani reklam geliyor. Ben ne yapabilirim? İstemiyorum. <laughs> Heh. Ay bismillah. Ay kim bize yazıyor? Adamı öldürmüşler. Ee, of arkadaşlar <laughs> çok sıkıldım. Tipin ay tipi çok güzelmiş. Bize musallat bir garı giriyor. Geçemiyorum. Biz niye Kur'an-ı Kerim'le gelmedik? Deliriyoruz şey arkadaşlar. Exit yazıyor. Arkadaşlar uzaylı gibi hissediyorum kendimi. Anahtar gerekmiş. Anahtar gibi bir şey gidiyor yani. Benim beynim yetmiyor maalesef. Azrail gelse de beni buradan alsa ya.
Fotoğrafta öyle diyordu. Ha, hayalet yokmuş. Arkadaşlar hani şu kız hayalet var ya. Çok güzel değil mi? Ha böyle seksi. Bakın şu tipinin asaletine bakın yani. Benden daha güzel bu. Da Roblox, pardon Roblox demişim ya. Üf, yazma be bize. Bakın şu asalete. Arkadaşlar bu korku videosu değil ki. Bu Poppy Playtime'dan alınmış bence. Ne dersiniz arkadaşlar? Ben oyunun bug'ını mı buldum? Bir saniye. Ha tamam, kayıttaymış. Arka, arkadaşlar elim çok güzel. Tutuşum da çok güzel. Her şeyim çok güzel. Ben şimdi bunu nereye sokacağım? Işık yok. Nereye çarptığımı görmüyorum. Burası mor mu? Ya aynadan kendimi görüyorum ya telefonumdan. O kadar siyah ki bunun. Help me.